Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve Küçük Cennetime hoş geldiniz. Bugün annemle kapya biberlerimizi topluyoruz, kırmızıları. Salça yapacağız, biber salçası. Şuradan onları da toplayalım. Şu üstlerindeki beyaz şeyler ilaç. <coughs> Eşim ilaç yapmıştı. Onların beyazlığı kalıyor hala üstünde. Bakalım. Şimdi ne kadar çıktı? Kaç sıraydı? 1, 2, 3, 4 sıradan. Bakalım ne kadar çıktı. Hep beraber bakalım şimdi. Evet, saydım, tam 3,5 sıradan kapya biber 3 kova çıktı. Onları da biber salçası yapacağız. Yapılışını da sizlerle paylaşacağım. Şimdi yeğenim badem toplamaya gittiler tarlaya. Zeytin tarlasına gittiler. Orada badem ağaçları da var. Badem topladılar ve sahiplerine göndereceğiz. Diğer yeğenlerim ve kızım da yardım edecek şimdi babasına. Ben gidemedim çünkü biliyorsunuz sabah kahvaltıdır, sabah işleridir. Küçük kızım var biliyorsunuz, onunla ilgilendim. Ben gidemedim, yeğenim ve eşim gitti.
Kızlar kabuklarını oraya, tamam mı? Bir tane sepet versen onlara.
Bademlerimizin tadı gerçekten çok güzel. Eşimle de gitmiştik orada denemek için, kırdık yedik falan, çok tatlı yani tadı.
Bunları da kurutma yapacağız.
Koyalım.
Siz temizleyin, buraya çuvala koyun onları, tamam mı?
Ama çöpleri oraya.
Oraya çöpleri atın.
Çöpleri mi atsın?
Oraya çöpleri atın, bunun içine atın.
Tamam, buraya atın. Bugün sizde badem işi. Bademden başka iş yapmıyorsunuz, tamam mı?
Okey.
Size sonra birer tane panda.
Dün de biberlerimizi toplamıştık, hatırlıyorsunuzdur. Salçalık biberlerimizi, kapya biberleri topladık. Annem de onları sabah kaynattı. İşte dediğim gibi topladık, temizledik ve daha doğrusu annem yaptı. Temizledik, sonrasında kaynattı. Şimdi de gevgirden geçiriyor.
Sen de öyle yap. Sağ ol Erol abi. Aynen abi, badem temizliyoruz. Patronlara göndereceğiz.
Baba ondan sonra iki tane çıktı.
Bak yanlışlıkla oraya atmasın içine, tamam mı? Bademleri buraya. Balım sen de yap kızım. Çalış ha.
Böyle yapıyor bak.
Heh, aferin kızcağıma. Ya bademleri buraya balım. Tamam kızcağım.
Aferin baba. Balon çöpleri burada. Aa, ben bu buraya atıyor kendini.
Tamam, balım yapsın, siz yapın. Balımı ellemeyin, o kendi kendine yapsın orada.
Çöpleri topluyorum ben.
Sana işte oraya gelmiş olsaydım orada dayı çekerdik.
Ben de istiyordum geleyim ama biliyorsun.
Nasıl aklına gelmedi? Benim aklıma gelmedi ya. Senin aklına da gelmedi.
Benim aklıma geldi de kızla nasıl geleyim sabah, şimdi onu besliyorum, onunla ilgileniyorum.
Ya, sen orasını kaçırdın ama. Altına alım malı serdik. O sonra sopala vurduk. Güzelce. Güzelce topladık. Elle toplama yaptık bir de üstüne.
İncir de topladık.
Evet, incir topladık.
İncir oldu mu?
Hani ufak tefek gencek kadar incir.
Değil mi? Burada oğluk var, bir ağacımız var, incir ağacı. Orada olmuşlar da var, onları da biraz sonra göstereceğim sizlere.
Bunlar son tufan. Bunlar son tufan.
Zeytin bahçesindekiler mi?
Evet, onlar da buradakiler de son tufan bunlar.
Buradakiler yine oldu biraz ama.
Ha, buradakiler şu anda yiyecek kadar yani üstünde var. Şu anda tadımlık.
Değil mi? Onu bırakır mısın Semanur?
Abla domates toplayacaksınız mı?
Bundan sonra kaynatacağız. Sonra suyunu çekecek, tuzunu koyacağız. Ondan sonra şişeleri dolduracağız. Biber salçası olacak, yemekleri kullanılacak.
Annem biberleri gevgirden geçirdikten sonra burada ateşimizi yakacağız. Tencereyle beraber üzerine koyacağız. Güzelce kaynayacak. Sonrasında tuzunu falan ekleyeceğiz. Ekledikten sonra da şişelere dolduracak onu. Görevi eşimle Yasin bıraktılar. Şu anda yemek yemeye gittiler. Annem ve ablam görevi üstlendi.
Şimdi de ben.
Annem zaten salçayı da gevgirden geçirdi. Şimdi onu da sizlere göstereceğim. Salçanın da son hali bu şekilde.
Bu patronlarımıza yapıyoruz bunu bu şekilde. Ve kendime de yapmak istiyorum. Onu da sizlerle paylaşacağım. Biber salçası istiyorum kendime yapayım. Çok güzel görünüyor. Şöyle. Bademlerimiz hazırlanıyor.
Evet.
Onlar yerine ulaşacaktır. Salçamızın da tuzu eklendi. İyice güzelce pişti. Tuzu eklendi. Şişelere dolduracağız. Onlar da hazır olacak. Onları da yerlerine ulaştıracağız. İnşallah sağ salim. Bugünlük de benden bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videomda tekrardan görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum.